Merhaba sevgili kova burçları, yükselen ve ay burcu kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Kimin gönlünde ne arzusu ne dileği varsa Rabbim inşallah duysun, gerçekleştirsin canlarım. Sizleri çok seviyorum. Tüm güzel niyetlerimle, güzel enerjimizle bugün Kova burcu, yükselen ve ay burcu kova olan e, arkadaşlar için bakım yapacağız. E, on beş otuz Eylül bakacağız. Bakalım bu dönem içerisinde kova burçlarını neler bekliyor canlarım. Şimdi kovalar biliyorsunuz hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Uranüs'tür. E, kovalar candır. Kovaları çok severim. Çok sevdiğim burçlardan biridir kovada. Kova burçları deli karakterli, coşkulu, böyle delikanlı burçlardır. Yalan dolanı sevmez kovalar. Mert burçlardır. Onun için kovaları çok seviyorum arkadaşlar. Ben e, şimdi şöyle bir yapayım. Bunu şöyle bırakayım. Kahvede bakacağım size. Şimdi kova burçları <clears throat> çok iyi anlaşır hava gruplarıyla, ateşlerle de iyi anlaşır. Ee, diğer burçlarla biraz sıkıntı yaşayabilir ama her zaman söylüyorum, yükselen burçlar çok etkilidir. Ee, burçlarımızın üzerinde, e, ay burçlarımızın üzerinde çok etkilidir. Yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar, defalarca size söylüyorum. <clears throat> Diyorum ki yükselen burcunuzu öğrenmek istiyorsanız bilgilerinizi tam yazın canlarım. Tam yazmanız lazım. Doğum tarihi, doğum saati, yıl, ay, gün olarak yazarsanız cevaplarım. <coughs> Pardon. Bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. Sizi seviyorum. Ee, yazdığınız yorumları dikkate alarak e, sizin için video çekiyorum. Tabii ki emeğimin karşılığı olarak videolarımı e, izledikten sonra beğenirseniz, tabii ki kanalıma öncelikle abone olarak izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, yani emeğimin karşılığını verirseniz sevinirim. Evet canlarım. Şimdi şöyle bir yapalım. Evet, bu arada bakıyorum yüzde seksen beş kanalıma abone olmayan izleyicim var. Hiç e, hoş mudur sizce? Ben üzülüyorum yani gerçekten. Çünkü ben emek sarf ediyorum. Lütfen bunu dikkate alalım arkadaşlar. Bu arada yurt dışına yüzde elli indirim kampanyam özel bakımlarda devam ediyor. Özel bakım yaptırmak isteyen tüm arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi Şu kartla bakacağım. Bakalım bir kova burçlarını neler bekliyor. Bu arada TikTok'a da davet ediyorum sizi. TikTok'tan da logolar hep aynı. Instagram, TikTok, Nur ile Kahve Saati. TikTok'ta özellikle gece saat on ikiden sonra bir iki saat yayın yapıyorum canlı. Gelirseniz, isterseniz gelebilirsiniz. İstemezseniz canınız sağ olsun. İlgi ve alakanız için çok çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Benim YouTube abonelerim benim için çok özeldir. Bütün hepinizin yorumlarını cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Zamanımın yettiği kadarıyla özel bakımlardan fırsat buldukça cevaplıyorum. Bu arada çok yoğunluk var gerçekten. Onun için cevaplamadığım kişiler kusura bakmasın. Geç de olsa cevaplayacağım diyorum size. Ve direkt bakıma geçiyorum. Bakalım kovalarda neler var. Dakika bir gol bir. Kova burcunun iş hayatının üzerinde, işinin, yani kendine ait bir iş yeri olabilir, çalıştığı yerde e, aktif çalışma dönemi, e, yüksek potansiyelli, verimli bir dönemde olduğunu gösteriyor ama kaygılar var diyor. Bu her zaman kaygı kartıdır. E, buradaki çalışma döneminin içerisinde, e, çalıştığı kurumun içerisinde olabilir veya kendi iş yeri olabilir. Orada bir e, olumsuzluk ve bir hüzünden bahsediyor. Kova çok ciddi şekilde emek sarf ettiğini gösteriyor ama hak ettiği yerde maalesef olmadığını gösteriyor sevgili kovaların. Bunun için biraz üzgün olduğunu gösteriyor ama e, üzerine çıkan şu kartı görüyor musunuz ne çıkarmış? Sevgili kova burçlarının üzerine, bu üzgünlüğün üzerine çıkan kart yükselişten bahsediyor. E, şimdi biz Eylül bakıyoruz. on beş otuz Eylül arasındaki döneme bakıyoruz. Burada ortak işler yapmak istiyorsanız e, kesinlikle verimlidir diyor kartlar. E, ayın ikinci yarısından sonra on beşinden sonraki süre içerisinde ortak işlerde yükseliş var. E, atama yapabilirsiniz, iş, iş değişikliği yapabilirsiniz. Büyüme ve güçlenmeden bahsediyor ve destekten bahsediyor. Yani diyor ki e, korkma diyor. Eğer ortak iş düşüncen var ise yatırım yapmakta, birisini davet etmekte korkmaman, çekinmemen gerekiyor. Olumlu mudur? Olumludur sevgili kova burçları. Bunu gösteriyor. Şimdi bu tarafa gidince kader çarkından bahsediyor. Kader çarkı neyle ilgilidir? Yol, ani bir değişiklik olacağını gösteriyor. Bütün enerjilerle beraber ister aşk hayatınızda ister iş, iş hayatınızda kesinlikle değişiklik olacağını gösteriyor. Yol yapabilirsiniz. Başka şehir, başka ülke değişim yapabilirsiniz. İş değişimi, hayatınıza birisi girebilir. Normal hayatınızda aniden bir evlilik teklifi, bir çıkma teklifi alabilirsiniz. Güzel yönde olası değişiklikten bahsediyor. Kader çarkı burada onu gösteriyor. Sevgili kova burçları. Şuraya da bakayım.
Şimdi yeni fırsatlardan bahsediyor. Ee, yeni fırsatlar ve yeni şansların olacağını gösteriyor. Bu ister duygusal hayatınızla ilgili de olabilir, ister de maddi olarak ve iş hayatınızla alakalı e, yeniliklerden bahsediyor. Yeni fırsatların çıkacağından bahsediyor. Özellikle ayın son on gününü gösteriyor. Yani yirmisi ile otuzu arasındaki süreyi veriyor sevgili kova burçları. Burada duygusal hayatınıza gelince ikilemde ve kararsız kaldığınızı gösteriyor. Yeni bir ilişki başlayabilirsiniz diyor. İlişkilerinizde öyle özellikle Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan partnerlerinizle aranızda bir sorun ve bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Keza Boğa Başak Oğlak ve yükseleni Boğa Başak Oğlak olan partnerlerinizle de evli olan kişiler için de geçerlidir. Bir sıkıntı ve bir ikilemde kalmadan bahsediyor. Şimdi kovanın ikilemi nedir? İki ilişkinin içinde kaldığını, hani <clears throat> çelişkide kaldığını, bu <clears throat> ilişkiye devam etmem mi gerekiyor yoksa yeni bir ilişki başlamam mı gerekiyor? Sevgili kova burçları, yeni bir ilişkini daha olumlu gösteriyor. Sizi üzen bu ilişkiden bu kadar e, olumsuzluk yaşadığınız bu ilişkiyi bitirmeniz gerektiğiyle ilgili uyarısı var kartların. Özellikle yengeç balık akrep yükseleni yengeç balık akrep, toprak burcu boğa başak oğlak yükseleni boğa başak oğlak olan ve koç aslan yay yükseleni koç aslan yay enerjisini veriyor. <clears throat> Tabii ki bu bir genel açılımdır, her zaman söylüyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin sevgili kova burçları. Bu çelişkiden bahsediyor. Çelişkide ikilemde kaldığınızı kartın önerisi eski ilişkinizde verdiğiniz e, duyguyu, verdiğiniz e, hislerin ve verdiğiniz emeğin karşılığını alamadığınızı gösteriyor. Onun için diyor ki bu ilişkiye devam etmen e, sorun yaratır sana. Bu ilişkiyi bitirip yeni bir ilişkiye başlarsan daha olumlu olur, e, daha verimli olur ve sizin için bu fırsatın daha faydalı olacağını gösteriyor kart sevgili kova burçları. Şimdi burada kafa karışığı, karmaşıklıktan bahsediyor. Kurumun içerisinde kova burcunu e, çalıştığı yerin içerisinde özellikle e, kurumdan bahsediyor. Bu bir şirket olabilir. Topluca çalışma yerinden bahsediyor. Bu bayağı bir kalabalıklıktan, kalabalıktan bahsediyor. Kova burcunu kararsız kaldığını ve duygu karmaşası yaşadığını gösteriyor. İşinizde bir problem olduğunu gösteriyor ve arkadan sizi e, yani iş hayatınızda değişiklik var. Çok ciddi şekilde çaba sarf ettiğiniz aşikar. Ama iş yerinizdeki hainlikten ve arkanızdan dönen bazı dolaplardan bahsediyor kartlar. Gizli saklı işleri çevirdiğinizi hisse, çevrildiğini hissedeceksiniz ve bu dönem sıkıntı yaratabilir size. Onun için diyor ki ayın yirmi üçünden sonraki döneme e, kurum içerisinde çalışan oğlakla, kovalar dikkat etmeniz gerekiyor.
Şimdi burada olumsuzluk bir e, toprak. Yengin, bu, boğa başak oğlak ve yükseleni boğa başak oğlak olan evli olan kovaların hayatında bir olumsuzluk var. Burada üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor kart. İhanetten bahsediyor, üzgünüm. Bu evliliğin içerisindeki olumsuzluğun devam ettiğini ve e, ortaya çıkan bazı ihanetler, bazı sıkıntıların olduğunu gösteriyor. Kova şaşkın durumda ama bitişini veriyor bunu. Kova bunu kabul edemeyecek ve bitireceğini gösteriyor. Çünkü yıkım kartı çıkartıyor. Bu ayın on yedisi ile otuzu arasındaki süreyi veriyor. Kova kesin kararını vererek bu ilişkiyi ve bu ihaneti bitireceğini gösteriyor. Kararsızlık var, üzüntü var ama yapacak bir şey yok. Bitişini veriyor sevgili kovalar. Diğer tarafa geçince, aa, güzel. Şimdi e, burada sıkıntı yaşayan kovalar, sıkıntı yaşayan ikizler kova terazi ve yükseleni ikizler kova terazi. Özellikle su gruplarıyla yengeç balık akrep ve yükseleni yengeç balık akrep olan partnerlerinizle e, sıkıntı yaşamış olduğunuz veya kırgın olduğunuz partnerlerinizden bahsediyor. Barıştan bahsediyor. Yeni bir başlangıç yapacağınızdan ve partnerinizin size kesin dönüş yapacağından bahsediyor. Evliliğe götüren bir ilişkiden bahsediyor sevgili kova burcu. Şimdi burada kova biliyorsunuz zeka küpüdür kovalar. Kafa ve mantıkla alakalı. Burada değnek üçlüsü. Değnek üçlüsü değişimden bahsediyor. Sıkıntı var, belirsizlik var kovanın diyor. Ee, bazı konularda belirsizlik var ama kesinlikle bir yol yapacağınızı, bu kesin bir değişim. İşi bırakabilirsiniz, farklı bir işe başlayabilirsiniz. Branş değişikliği, yurt dışı, şehir dışı, böyle bir şansınızın olduğunu gösteriyor. Ayın yirmisi ile otuzu arasındaki süre içerisinde eğitimle alakalı olabilir. Bir iş kurumu ile ortak bir işle alakalı olabilir. Kafanızda uzun zamandır planladığınız yolculuktan bahsediyor sevgili kova burçları. Arkanız dönük çıkıyor bulunduğunuz yere, yola çıkacağınızı gösteriyor. Bir yolculuğunuz olduğunu gösteriyor. Kartın bitişi anahtar kraliçesi. Her şeyin sırrı sizde diyor. Tamam mı? Olgun tavırlarınız ve mantığınızla her şeyin üstesinden geleceğinizi gösteriyor. Ve yükselişten bahsediyor kart. Şimdi bir kahveye bakacağım. Zamanımı fazla hemen hızlı geçiş yapmak istiyorum. Kahvenin. Oo, kahveniz Bayağı güzel çıkmış. Aa, burada bir gözyaşı var. Kahvenin içerisindeki ışık yolunu görüyor musunuz? Kovanın bir kutlaması var burada. Kesinlikle bir yükseliş ve atamadan bahsediyor. Kovanın üzerindeki sorumlulukların artacağını gösteriyor. Yeni iş başlangıçları, yeni değişiklikler ve yükseliş. Atama yapabilirsiniz sevgili kova burçları. Burada bir tane güzel kız bebek var. Bebek bekleyenler, bir kız bebek. Bayraklı bir yerde işi olan kovalar, mahkemesi olan kovalar. Kesinlikle zafer işaretinden bahsediyor kahve. Burada <clears throat> beklemediğiniz bayraklı yerde mahkeme sonucu olabilir, işte bilmiyorum vize olabilir, e, tapu olabilir, e, evrakla alakalı bir mutlu olacağınız bir haber. Zafer işaretinden bahsediyor sevgili kovalar. İsminde A, F, Y, Z harfi olan, A, F, Y, Z harfi olan kova burçları. Burada bir çıkma teklifi, bir evlilik teklifi kesinlikle alacağınızı gösteriyor. Toplu şekilde bir kutlama yapacağını gösteriyor. İsminde de soy isminde de olabilir bu harfler. Belirgin şekilde, toplu şekilde aile ve kitle kutlamasından bahsediyor. Evlilik, çıkma, isteme, nişan, düğün. Yolunuzu görüyor musunuz? Tertemiz bir yol var burada. Yolun başında sizi bekleyen birisi var. Uzun zamandır sizi bekliyor olarak gösteriyor. Bu yola bu dönemde çıkabilirsiniz ve e, çıkabilirsiniz diye niyetinizde var zaten, çıkacağınızı gösteriyor. Bu yol bayağı uzun bir yoldan bahsediyor ve uzun zamandır ayrı kaldığınız, duygusal olarak bağlı olduğunuz, beklediğiniz birisini gösteriyor sevgili kova burçları. İsminde Ç, C, Ç, C harfi olan, D, Y harfi olan kova burçları. Ailenizin içerisinde ve ikili ilişkilerde kargaşadan bahsediyor. Aranızın bozukluğuna sebep olan, bozu, e, bozulmasına sebep olan, aranızdaki soğukluğa sebep olan üçüncü kişinin müdahalesi var. Bu üçüncü kişinin müdahalesi sizin hayatınıza akrep burcunu gösteriyor burada. Çok yengeçle akrep de olabilir. Şekil olarak yengeç ve akrep burcu birisinde ve yükselen de bu burçlardan biri olabilir. Ailenizin içerisinde gelen huzursuzluk ve olumsuzluktan bahsediyor. Kargaşanın içerisinde gösteriyor. Bu kargaşanın dinme dönemi az bir zaman kalmış. İki vakit gösteriyor. Ayın yirmisinden sonra olabilir. Çünkü bizim niyetimiz on beş otuz olduğu için iki vakit sadece ayın yirmisidir. yirmisinden sonra süre içerisinde bu ailenin huzura kavuşacağını ve bu yengeç, yengeçin ve bu akrebin ortaya çıkacağından bahsediyor kahve. Ayrılık var mı desek bu ailede, bu ikilide? Hayır, ayrılık görmüyorum.
Tertemiz bir kapınızın olduğunu gösteriyor. Yeni karşılaşmalardan bahsediyor. Bu evlilik teklifi. Bakın aşktan yana sadece sıkıntı yaşayan topraklarla gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak ve yükselen Boğa, Başak, Oğlak olan e, partnerleriniz ve evliliğinizde ciddi bir ihanetten bahsediyor. Ayrılığı sadece burada verdi. Diğer enerjilerle ayrılık göstermiyor. Üzerinizde negatif enerji ve göz nazar olduğunu gösteriyor. Bir kurşun döktürebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben e, isterseniz okuyabilirsiniz. Suya okuyup içebilirsiniz. Kurşun döktürebilirsiniz. Baş harfinde A olan, mesela A harfiyle başlayan, çünkü büyük A'dan bahsediyor. İsminde ve soyadının baş harfinde A olan kişiler. Ee, burada sizin büyük bir yerin başına geçeceğinizi gösteriyor. Bu büyük yer nedir? Kendinize ait bir yerden bahsediyor. Yani kendi e, kurumunuzu, kendi yerinizi kuracağınızı ve onun başına geçeceğinizi gösteriyor. Önemli bir haber bekliyorsunuz. Bununla ilgili bu ayın otuzuna kadar olan sürede bu haberin geleceğini gösteriyor. Mükemmel bir haber midir? Gayet tabii mükemmel haberdir. Uzun zamandır bekliyorsunuz bu haberi. Şimdi bu tarafta neler var? Burada toplu şekilde konuşmalardan bahsediyor. Neyle ilgili konuşma? Ortak işlerden bahsediyor. Para alışverişi, ortak işler yapmak isteyen, bütçemizi beraber birleştirelim, ortak iş yapalım diyen kişiler çok mükemmel bir fırsattır. Bunu hiç vakit kaybetmeden yapmanız gerekiyor sevgili kova burçları. Çünkü gerçekten çok ciddi kupalar çıkartıyor burada. Bunu almanız lazım sevgili kovalar. Şimdi bir şuna da bakayım arkadaşlar. Video çok uzun olunca yükleme çok zor oluyor arkadaşlar. Evet, güzel attı. Kahvenin ortasındaki temizliği görüyor musunuz? Ne kadar tertemiz bir alan var. İçinizi rahat tutun diyor. Sıkıntıların gidişi var. Burada karşılıklı görüşmeler var. Ortada bir konu var. Bu konuyla ilgili konuşmalar var. Bu miras davası olabilir, mahkeme olabilir, parayla alakalı işte tazminat davası olabilir. Ee, bu konularda rahatlayacağınızı gösteriyor. Hiç merak etmeyin. Böyle bir döndürdüğümüz zaman karşılıklı konuşmalar var burada. Toplu şekilde özellikle kariyerle alakalı toplantılar ve güç birleştirme. Bu ortak işlerden bahsediyor. Kova burcu iki işi bir arada yürütebilirsin. Yani hem normal çalışıp hem de ekstra bir iş e, yapmasıyla ilgili e, teşebbüsünü gösteriyor. Başarılı mıdır, olumlu mudur? Gayet tabii olumludur. Şimdi ben birkaç kaç kart çıkarmak istiyorum. Kova burçları bu dönemde nelere dikkat etmen gerekiyor? Onunla ilgili birkaç kart çıkarmak istiyorum.
Nelerle ilgili kartların uyarısı var. Arkadaşlar bu arada yine duyurumu yapayım. Yurt dışına özel bakımlarda, tüm yurt dışına özel bakımlarda yüzde elli indirim kampanyam devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tüm bakımlarımı görüntülü yapıyorum arkadaşlar ben. Ee, yarım saat artı tüm soruları cevaplıyorum. Böyle karma bakarım e, şeylerde. Katina, tarot, iskambil, kahve karma bakıyorum. Artı tüm sorular cevaplanıyor. Kovalar nelere dikkat etmesi gerekiyor diye sorumuzu soralım. Ne ile ilgili uyarısı var kartların? Hmm. Nazar. Nazar ve negatif enerjiye dikkat etmeniz gerekiyor. Çok dikkat çektiğinizi gösteriyor. Üzerinizde bayağı bir negatif enerji olduğunu gösteriyor. Özellikle iş ve kariyerle alakalı dikkat etmeniz gereken konular var. Sinsilikler var. Arkanızdan iş çeviren insanlara dikkat edin. Kendinize bir okumanız, suya okuyup içersiniz, bilmiyorum kurşun mu döktürürsünüz artık. Para kaybına dikkat edin. Ayın ikinci yarısından sonra, yirmisinden sonra Kova burcuna para kaybı gözüküyor. Borç meselelerine dikkat etmeniz gerekiyor. Borç isteyen kişiler olabilir. Parayla alakalı işlerinizi bu dönem durdurmanız gerekiyor. Hangi dönemden bahsediyor? Özellikle yirmisi ile otuzu arasındaki olan süre içerisinde parayla alışveriş, parayla alakalı hiçbir hareketlenme yapmamanızla ilgili kartların uyarısı var. Onun dışında eğer yapmazsanız rahat olursunuz. Zafere ulaşır, kutlama kartı çıkartıyor, rahat edersiniz diyor. onu ile yirmisi, yirmisine kadar olan süreye dikkat edin. Yani <clears throat> süreyi verdik. Bununla ilgili kartların uyarısı var. Bir, e, üç kart daha çıkarmak istiyorum. Aşk için. Kova aşk bakmıştım ben zaten de. Evet. Görüyor musunuz? Aşk için kovanı. Abo. Aşktan yana kovanın ihanetten bahsediyor. Üzgünüm, kaygıları var kovanın. Mesafe problemi ve kaygıları var. Çok iyi. Hiç iyi görmedim. Hiç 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 hiç. Geçmiş olsun canlarım. Biraz güçlü durmanız gerekiyor. İkili ilişkilerde ihanete dikkat etmeniz gerekiyor. Kararsız kaldığınız, burada da o kartı çıkarmıştı. Kararsızlık var. İkilemde kaldığınız konuyla ilgili bitiş yapmanız lazım. Kesinlikle ve kesinlikle yeni adım, yeni bir partner. Yani ikilemde kalan kişiyi ez, e, geçmişteki tamamen silip atmanız gerekiyor diyor. Bu kişinin size hiçbir şekilde faydası olmayacağını gösteriyor. Yeni başlangıç yapmanıza fayda var diyor. Evet sevgili kovalar, bakımımı, videomu daha fazla uzatmak istemiyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemlidir. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.